Sevgili tarih severler, İstisna Tarih'ten merhabalar. Bizler İstisna Tarih'te yine sizlerle birlikte tarihin önemli olaylarını ve tarihin önemli şahsiyetlerini konuşmaya devam ediyoruz. Bugün tarihin en önemli olaylarından, hatta son günlerin belki en merak edilen konularından birinden bahsetmek istiyorum sizlere. Şakir Paşa cinayeti. O gece Afyon Kabaağaçlı Çiftliği'nde neler yaşandı? 28 Temmuz 1914 tarihinde Şakir Paşa aslında neden, niçin ve nasıl öldürüldü? Cevat Şakir Kabaağaçlı bu cinayeti planlayarak mı işlemişti? Şakir Paşa'nın hayatına baktığımızda 1855 yılında Bursa'da dünyaya geldiğini, küçük yaşta yetim kaldığını, ağabeyi Cevat'la birlikte askeri mekteplere gönderilmek suretiyle Erkan-ı Harbiye Mektebi'nden mezun olduğunu görüyoruz. Şakir Paşa Erkan-ı Harbiye Mektebi'nden mezun olduktan sonra daima askeriyede kıdem almış ve ağabeyi Cevat Paşa'nın sadrazam olmasıyla birlikte görevlerinde daima yükselmiştir. Özellikle 1893 ile 1895 yılları arasında Atina Büyükelçiliği görevinde bulunmuş ve 1889 ile 1890 yılları arasında Girit Vilayet Valisi olmuştur. Bunun haricinde Şakir Paşa Osmanlı Türk askeri, tarihçi, diplomat ve eğitimci kimliğiyle de ön plana çıkmaktadır. Şakir Paşa'nın hayatına baktığımızda yazarlık kimliğini de görüyoruz ki özellikle Türk tarihi ve Osmanlı tarihi gibi eserlerinin yanı sıra arıcılık ve dahi sütçülük ve inekçilik gibi kitaplara da imza attığı bilinmektedir. Şakir Paşa 1855 yılında dünyaya gelmiş ve 1890'lı yıllara kadar bu şekilde hayatını idame ettirmiştir. Ancak 1890'lı yıllarda bir Osmanlı bürokrası olduğu sırada ağabeyi Cevat Paşa'nın sadrazamlık makamından azledilmesi, Şam'a sürgüne gönderilmesi ve sürgüne gönderildiği zaman anneleri gibi verem hastalığına yakalanması, İstanbul'a geldikten sonra vefat etmesiyle birlikte Şakir Paşa aslında ağabeyinin verem hastası olmasını onun sürgününe bağlamış, devlete küsmüş ve dahi tekavüde yani emekliliğe ayrılarak Büyükada'ya yerleşmişti. Büyükada'ya yerleşen ilk Türk ailesi olan Şakir Paşa ailesi su ve elektrik şebekesi olmayan bir yere yerleşmesiyle birlikte bir Osmanlı ilim adamı olan Şakir Paşa burada kendi köşkünün elektrik ve su şebekesini bizzat kendisi sağlamıştı. Bir Osmanlı ilim adamıydı ve bu şekilde Büyükada'da yaşamaya devam ediyordu. Şakir Paşa'ya ağabey Cevat Paşa'nın ölümüyle birlikte esasında büyük de bir servet kalmıştı. Şakir Paşa ağabeyinden kalan bu servetin tüm taşınmazlarını satarak Selanik'te bir otel yaptırmaya karar verdi.
Ve Şakir Paşa'nın Selanik'teki oteli yavaş yavaş yükselmeye devam ederken Şakir Paşa bu sırada Sare İsmet Hanım'dan doğan büyük oğlu Cevat Şakir Kabaağaçlı'yı kendisi gibi tarihçi olması için Oxford'a tarih okumaya göndermişti. Ancak Cevat Şakir Oxford'da babasının göndermiş olduğu bütün paraları rahat bir şekilde harcayarak derslerine devam etmemiş, buradan babasının izni olmadan Roma'ya gitmiş ve Roma'da bir Güzel Sanatlar Fakültesine kaydolarak resim dersi almaya başlamıştı. Ve burada tanıştığı genç bayanla evlenmiş ve bu evlilikte de genç bayan hamile kalmıştı. Hamile olduğu sırada 1912 yılında Cevat Şakir Kabaağaçlı tüm parasının bitmesiyle birlikte karısını alarak İstanbul'a gelmiş, Büyükada'daki babasının köşküne gitmiş, küçük bir tartışmadan sonra Cevat Şakir Kabaağaçlı babasının köşkünde yaşamaya başlamıştı. Ancak Şakir Paşa'nın büyük oğlu Cevat Şakir'le arası çocukluk yıllarından itibaren hiç iyi değildi. Baba oğul daima çatışır, Cevat Şakir Kabaağaçlı babasının gözüne girmek istedikçe babasının gözünden düşer ve Şakir Paşa da oğlunu sürekli cezalandırırdı. Artık Cevat Şakir büyümüş ve evlenmişti. Ancak Büyükada'da yaşadıkları 2 yıl boyunca baba oğlun tartışmaları hiç bitmemişti. Ev sürekli bu tartışmalar yüzünden huzursuzdu. Tam bu sıralarda Şakir Paşa'nın ağabeyi Cevat Paşa'nın bütün taşınmazlarını satarak Selanik'te bir otel yaptırmaya karar verdiği ve otelde yavaş yavaş yükselmeye başladığı sırada Balkan Savaşları patlak vermiş ve bir Selanikli Şakir Paşa'nın Selanik'teki oteline bomba döşeyerek havaya uçurmuştu. Aslında Şakir Paşa'nın tüm yatırımı bu oteldeydi ve bu otelin de havaya uçmasıyla birlikte Şakir Paşa'nın maddi durumu epeyce bir sıkıntıya girmişti. Tam da bu sırada Şakir Paşa'nın ikinci kızı Ayşe'nin kısmeti çıkmıştı ve Ayşe sözlenmişti. Şakir Paşa büyük kızı Haki'ye yapmış olduğu gibi Ayşe'ye de bir düğün yapmak istiyordu. Zira Ayşe'sini çok sever, ona daima prensesim diye hitap ederdi. Şakir Paşa kızı Ayşe'ye de iyi bir düğün yapmak istiyordu. Lakin buna maddi durumu el vermiyordu. İşte tam da bunun için Şakir Paşa tekrar ailesinden kalan taşınmazlara dönecek ve Afyon Kabaağaçlı çiftliğine gidip buradaki yıllık geliri alıp bir de çiftliği denetleyecekti. Afyon Kabaağaçlı çiftliğine giderken 1914 yılında büyük oğlu Cevat'ı ve küçük oğlu Suat'ı yanına almak suretiyle bir de evin lağısı ve dahi köpeği Tom'u yanlarında götürmek suretiyle Afyon Kabaağaçlı çiftliğine gittiler. Afyon Kabaağaçlı çiftliğine gittikleri günün akşamında Şakir Paşa'nın odasından bir el silah sesi geldi. Çiftlikte yaşayan hizmetliler Şakir Paşa'nın odasına gittiğinde Cevat Şakir'in elinde bir tabanca ve Şakir Paşa'yı da yerde gördüler. Şakir Paşa orada hayatını kaybetmişti. Sonrası malum, Cevat Şakir Kabaağaçlı babasını öldürmekten yargılanmış ve 14 yıl hapse mahkum edilmişti. 1918 yılında Damat Ferit Paşa'nın çıkartmış olduğu afla birlikte Cevat Şakir Kabaağaçlı da affedileceğini ummuş, ancak henüz mahkeme süresi tamamlanmadığı için bu af kendisini kapsamıyordu. Cevat Şakir Kabaağaçlı hapishanede kaldığı yıllar içerisinde Damat Ferit Paşa'ya birkaç defa mektup yazmış ve affedilmesini istemiş, ancak bu af ricası kabul görmemişti. En nihayetinde Sultan Vahdettin'e yazmış olduğu bir mektupla birlikte Cevat Şakir Kabaağaçlı 7 yıllık bir hapis hayatından sonra affedilmiş, ancak 1924 yılında yazmış olduğu bir gazete yazısı ve yapmış olduğu bir gravür sebebiyle, resim sebebiyle tekrar mahkum edilmiş, Bodrum'a kelebentlik cezasına gönderilmişti. Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın hayatı böyleydi. Peki mahkeme sürecinde Cevat Şakir Kabaağaçlı ben öldürmedim, babam zaten asker adamdı, sağında solunda mutlaka bir tabancası bulunurdu ve aramızda çıkan tartışma sebebiyle babam silahına dayandı. Ben de bu sırada orada bulunan bir silahı aldım ve babama bir el ateş ettim ve o öldü diye ifade vermişti. Ancak hakikate baktığımız zaman ise Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın küçük kardeşi Suat Kabaağaçlı o anda o çiftlikteydi ve bir başka odada uyumaktaydı. Yine Lala oradaydı ve bir başka odada uyumaktaydı. Hatta köpekleri Tom dahi uykuya dalmıştı. İşte tüm bu sebepler dahilinde esasında Suat Şakir Kabaağaçlı'nın mahkemede vermiş olduğu ifade her şeyi açıklıyordu. Suat Şakir Kabaağaçlı diyordu ki, ağabeyim esasında bu cinayeti planlayarak işledi. Çünkü bana, köpeğimiz Tom'a ve Lala'mıza uyku ilacı içirdi, bizi uyuttu ve babamı bu şekilde öldürdü. Suat Şakir Kabaağaçlı'nın bu ifadesini anne İsmet Hanım kesinlikle reddetti. Benim oğlum kimseyi öldüremez, değil babasını bir kuşa dahi zarar vermez dedi mahkemede. Ancak kız kardeşleri Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın iki kız kardeşi Hakiye ve Ayşe ömürlerinin sonuna kadar Cevat Şakir Kabaağaçlı'ya kızgındı ve onunla çok gerekmedikleri süre içerisinde hiç görüşmedi ve konuşmadılar. Aslında Suat Şakir Kabaağaçlı'nın kız kardeşleri Suat Şakir Kabaağaçlı'nın mahkemedeki bu ifadesinden sonra o bir şey bilmez, çocuktur, öylesine konuşuyor gibi bir ifadede bulundular. Peki Cevat Şakir Kabaağaçlı henüz 59 yaşındaki babasını gerçekten niçin öldürmüştü? Bu cinayet planlanarak mı işlenmişti yoksa bir kaza sonucu mu Şakir Paşa hayatını kaybetmişti?
Aslında Büyükada'da o dönemlerde dolaşan bir dedikodu vardı. Malumdur, Şakir Paşa çapkınlığıyla biliniyordu. Hatta eşi İsmet Hanım bile Şakir Paşa'nın tüm çapkınlıklarına vakıftı. Ancak sesi çıkmıyordu. Büyükada'da dolaşan hikaye veyahut dedikodu ise şöyleydi. Şakir Paşa Roma'dan gelen model geliniyle ilişki yaşamış, Cevat Şakir Kabaağaçlı da bu ilişkiyi öğrenmiş ve babasını Afyon'a götürerek burada diğer aile mensuplarını, Lala'yı ve köpeği uyutarak babasını planlayarak katletmişti. Tabii ki Cevat Şakir Kabaağaçlı mahkemede bu ifadeyi hiç vermedi. Ancak Büyükada'da ve o dönemde Osmanlı'da konuşulan dedikodu buydu. Bu bir dedikodudan ibaretti. Ancak aile yazmış olduğu bazı eserlerde bunun ipuçlarını vermekten de hiçbir zaman çekinmedi. Şakir Paşa esasında bir tarihçi, bir bürokrat, bir asker ve bir yazardı. Ancak henüz 59 yaşında oğlu tarafından vurularak hayatını kaybetti. Gerçekler bir gün ortaya çıkar mı yahut gerçeklerin yazılı olmuş olduğu bir evrak var mı ve bizler bir gün bunu görür müyüz bilemeyiz. Ancak bir Osmanlı bürokratı bu şekilde hayatını kaybederken Cevat Şakir Kabaağaçlı ise iki mahkumiyetten sonra Halikarnas balıkçısı olarak Türk Edebiyatı'na önemli eserler verdi. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki seferde görüşmek, buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla.